Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizi 1959 yılının beyaz örtülü ve soğuk Ural Dağları'na götürüyoruz. Konumuz hala çözülemeyen ve pek çok teoriyi beraberinde getiren Dyatlov geçidi vakası. 9 deneyimli dağcı çadırlarını içeriden kesip yalın ayak karların içine fırlayarak gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Peki bu korkunç olayın arkasında ne vardı? Hala bir sır perdesiyle örtülen bu trajedi, bilim insanlarından komplo teorisyenlerine kadar herkesi derinden etkiledi. Hadi şimdi bu olayın detaylarını birlikte inceleyelim. İyi seyirler. 1959 yılının kış aylarında Sovyetler Birliği'nin Sverdlovsk Oblast'ında 9 tecrübeli dağcı, Ural Politeknik Enstitüsü'nden aldıkları izinle zorlu bir keşif gezisine çıkmaya karar verdi. Grubun lideri Igor Dyatlov, 23 yaşında deneyimli bir mühendislik öğrencisiydi ve bu yolculuk grubun dağcılık yeteneklerini kanıtlamak amacıyla düzenlenmişti. Yolculuğun hedefi, Otorten Dağı'na ulaşmak ve geri dönerek edindikleri tecrübeleri raporlamaktı. Ancak grup yanlışlıkla yerel Mansi halkının Ölüm Dağı olarak adlandırdığı Kolat Siyahıl Dağı'na yöneldi. Başlangıçta grup, yolculuğun beklenenden daha uzun süreceğini öngörmüş ve bu konuda sevdiklerine bilgi vermişti. Ancak Şubat ayının başından itibaren dağcılardan haber alınamayınca aileler endişelenmeye başladı. Sovyet yetkilileri ilk başta paniğe kapılmasa da günler ilerledikçe kurtarma operasyonları başlatıldı. İlk olarak gönüllü dağcılar ve yerel Mansi halkından arama ekipleri bölgeyi taradı. Ardından askeri birlikler, helikopterler ve özel ekipmanlarla destek sağlandı. 26 Şubat 1959'da kurtarma ekipleri grup üyelerinin çadırını bulduklarında karşılaştıkları manzara akıllara durgunluk verecek türdendi. Dağın yamacında bulunan çadır içeriden kesilmişti ve grubun acil bir durum karşısında çadırı terk etmiş olduğu izlenimi yaratıyordu. Grup üyelerinin büyük bir kısmı çadırdan yalın ayak ya da yetersiz giysilerle uzaklaşmıştı. Yerden karla kaplanmış ayak izleri çadırdan yaklaşık 1,5 kilometre ilerideki ormanlık alana kadar uzanıyordu. Bu izlerin düzenli bir yürüyüşü değil, aceleyle ve panikle gerçekleşen bir kaçışı simgelediği düşünülüyordu.
Ormanlık alanda bulunan ilk cesetler Yuri Krivonishenko ve Yuri Doroshenko'ya aitti. Cesetlerin çevresinde küçük bir ateş yakılmıştı ve üzerlerinde neredeyse hiç giysi yoktu. Donarak ölmüş olmaları kuvvetle muhtemeldi. Yakınlarında bulunan dalların kırılmış olması ağaçlara tırmanmaya çalıştıklarını gösteriyordu. Ancak neden böyle bir girişimde bulundukları meçhuldü. Diğer cesetler ise daha sonra ormanın farklı noktalarında bulundu. Cesetlerin pozisyonları ve yaralanma durumları olaya dair daha fazla şüphe uyandırdı. Dağcıların ölüm şekilleri birbirinden oldukça farklıydı ve bazıları mantıklı bir açıklama sunarken diğerleri derin bir gizem yaratıyordu. Lyudmila Dubinina ve Alexander Zolotaryov'un cesetlerinde ciddi travmalar bulunuyordu. Dubinina'nın kaburgaları kırılmış, dili ve gözleri eksikti. Bu tür iç yaralanmalar genellikle yüksek şiddetli darbelere bağlı olsa da dışarıdan hiçbir yara izi tespit edilememişti. Tuhaf olan bir diğer bulgu da bazı giysilerde anormal seviyede radyasyon bulunmasıydı. Bilim insanları bu radyasyonun kaynağını açıklamakta zorlandı. Bazı uzmanlar, hipotermi nedeniyle ortaya çıkan paradoksal soyunma fenomeninin dağcıların yetersiz giyimli olmasını açıklayabileceğini ileri sürdü. Ancak grubun bazı üyelerindeki ciddi travmalar ve radyasyon bulguları bu açıklamayı tatmin edici olmaktan uzak kılıyordu. Ayrıca grubun düzenli şekilde dışarı çıkmış gibi izler bırakması çığ teorisini zayıflatıyordu. Eğer bir çığ düşmesi olmuş olsaydı, izler anında karla kapanmış olmalıydı. En yaygın kabul gören teorilerden biri, olayın bir çığ nedeniyle yaşandığı yönündeydi. Grubun çığ tehlikesi karşısında çadırlarını hızla terk ettikleri ve güvenli bölgeye ulaşamadan donarak öldükleri düşünülüyordu. Ancak çığ izlerine rastlanmamış olması ve cesetlerin bulunduğu yerlerin çığ tehlikesi açısından riskli olmaması bu teoriyi tartışmalı hale getirdi. Hipotermi teorisi ise grubun bilinç kaybı yaşaması ve bunun sonucu olarak olağan dışı davranışlar sergilemeleriyle açıklanmaya çalışıldı. Bu durum paradoksal soyunma ile bağlantılıydı. Hipotermi sırasında vücut sıcaklığı algısı bozulduğu için kişi kendini aşırı sıcak hissedebilir ve giysilerini çıkarabilir. Bir başka popüler teori, Sovyet ordusunun bölgede gizli askeri deneyler gerçekleştirdiği ve grubun bu deneylerin kurbanı olduğu yönündeydi. İddialara göre hava basıncı testleri veya ses dalgaları kullanılarak yapılan deneyler grubun ölümüne yol açmış olabilirdi.
Cesetlerdeki travmaların darbe izi olmadan meydana gelmiş olması bu teoriyi destekleyen unsurlar arasında yer aldı. Paranormal ve fantastik teoriler, UFO ve doğaüstü güçler. Olayın doğaüstü bir açıklamaya sahip olabileceğini savunan teorisyenler de mevcuttu. Bölgedeki bazı raporlar gökyüzünde parlak ışıkların görüldüğünü iddia ediyordu. UFO'ların veya başka boyutlardan gelen varlıkların bu trajedide rol oynadığı düşüncesi popüler kültürde sıkça işlendi. Ancak bu tür açıklamalar bilimsel dayanaklardan yoksundu. 2019 yılında Rus yetkililer olayın çığ nedeniyle meydana geldiğine dair bir açıklama yaptı. Ancak bu açıklama pek çok kişi için tatmin edici değildi. Olay hakkında yazılan kitaplar, yapılan belgeseller ve internet forumlarındaki tartışmalar, Dyatlov geçidinin popülerliğini artırdı. Gizemi koruyan bu olay, insanın doğaya karşı mücadelesi ve bilinmeyenin cazibesiyle bir kült haline geldi. Dyatlov geçidi olayı, doğanın gücü, insan direnci ve bilinmeyenin cazibesiyle iç içe geçmiş bir gizem olarak tarihteki yerini koruyor. Peki sizce bu trajedi çözülebilir mi? Dağcıların o gece çadırlarını terk etmelerine neden olan gerçek neydi? Paranormal güçler mi, insan hatası mı, yoksa doğal bir felaket mi yaşandı? Teorilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak bu tartışmaya katılabilirsiniz. Bir diğer konumuz ise 1971 yılında gerçekleşen ve günümüze kadar çözülemeyen büyük bir gizem. d.b. Cooper. Bir uçak kaçıran bu adam ortadan kaybolduktan sonra geriye hiçbir iz bırakmadan kayboldu. 50 yıldan fazla bir süredir dünya çapında hem yetkililer hem de halk d.b. Cooper'ın kim olduğunu ve olayın ardında ne olduğunu merak ediyor. Peki bu gizemli adam kimdi? Uçak kaçırma olayının ardında ne vardı? Gelin bu olağanüstü hikayeyi her yönüyle detaylıca inceleyelim. Olayın başladığı 24 Kasım 1971 günü d.b. Cooper takma adıyla bilinen adam, Portland'dan Seattle'a uçan bir Boeing 727 uçağını kaçırdı. d.b. Cooper, uçak kalktıktan kısa bir süre sonra kabin ekibine bir bomba taşıdığını söyleyerek fidye talep etti. 200 bin dolar ve 4 paraşütle beraber uçaktan inmek istedi. Peki nasıl oldu da kimse ona karşı koyamadı?
D.B. Cooper, uçaktan atlamadan önce uçak ekibiyle birkaç saat boyunca müzakereler yaptı. Ardından uçağın arka kapısını açarak karanlık geceye doğru atladı. Uçaktan atlamış olması onu sadece cesur değil, aynı zamanda dikkatli bir planlayıcı yapıyordu. Ancak o günden sonra Cooper'dan hiçbir iz kalmadı. Paralar ve eşyalar kayboldu. Onun kaçışı tarih kitaplarına geçmişti. Peki, bu kadar ince planlanmış bir kaçış nasıl gerçekleşti? Cooper'ın atlaması sonrası uçak güvenli bir şekilde yere indi. Ancak arama ekipleri Cooper'ın kaybolduğu bölgeyi bulmakta zorluk yaşadı. Yalnızca birkaç yıl sonra olay yerinin yakınlarında düşen paraşütler ve birkaç kağıt parçası bulundu. Fakat Cooper'a dair kesin bir kanıt bulunamadı. Uzun yıllar boyunca FBI, Cooper'ın izini sürmeye devam etti ama hiçbir somut bilgiye ulaşamadılar. Cooper olayından yıllar sonra FBI 2016 yılında soruşturmayı resmi olarak kapattı. Ancak olay dünya çapında hala popüler bir konu olmaya devam ediyor. Bugünkü konumuzda Dyatlov geçidi ve D.B. Cooper'ın gizemli kayboluşları vardı. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.